Global Pazar Anahtarı, Çin'den Türkiye'ye yatırımcı ortak bulmak, joint venture kurmak. Merhaba, Global Pazar Anahtarı kanalına hoş geldiniz. Ben Doktor Nuri Kahveci. Bugün Çin'den yatırımcı ve ortak bulmak, Türkiye'de üretim yapmak konusunu ele alıyoruz. iki bin yirmi üçte Çin'in dış yatırımları yüz yetmiş yedi milyar dolara ulaştı. Bu yatırım dalgasının arkasında A B ve A B D'nin artırdığı gümrük bariyerleri, yükselen enerji maliyetlerine karşı daha çevik coğrafyalarda üretim kurma stratejisi, tüketim mallarında yerinde üretim ve marka alımlarıyla pazara hakim olma politikası var. Bu denklemde Türkiye, Çin için mükemmel bir üretim ortağı. Türk şirketleri içinse sermaye, teknoloji ve pazara erişim çözümü sunuyor. iki bin yirmi dört yılında Türkiye'nin Çin'den ithalatı kırk beş milyar dolar. Buna karşılık ihracatı sadece üç virgül dört milyar dolar. Bu dengesizlik yüksek teknoloji ürünlerine ve sanayi ara mallarına bağımlılığın sonucu. Çözüm Çin'in yeni, yerinde, yakınında üretim politikasını fırsata çevirmek. Türk iş adamları Çin'den ithalata devam etmek yerine Çinli iş ortaklarını Türkiye'de yatırıma ikna etmelidir. Bu sayede teknoloji transferi, ölçek ekonomisi ve finansmana erişim ulaşacaklardır. Hedef iki bin otuzda dijital üretimde bölgesel liderlik için uluslararası işbirliklerini artırmak olmalıdır. Çinli firmalar Türkiye'de yatırım yapmalı, Türkiye teknoloji transferi ve ölçek ekonomisi kazanmalı, Türk fabrikaları dijitalleşmeli, üretim verimliliği artmalıdır. Türkiye ile Çin arasında üretim ortaklığı sadece fiziksel üretim değil, aynı zamanda teknoloji transferi, finansmana erişim ve pazarlama gücü anlamına gelir. En güçlü model, yüzde ellilik eşit paylı ortaklık yapısına dayalı joint venture formatıdır. Türk tarafının avantajları pazar bilgisi, saha yönetimi, operasyonel tecrübe, A B Gümrük Birliği anlaşmasıdır. Çin tarafında ise sermaye, teknoloji, ölçek avantajı gücü vardır. Kazan kazan formülünde eşit ortaklık ve açık iletişim her iki tarafa da uzun vadede kazandıracaktır. Bir üretim ortaklığı kurarken üç temel aşama vardır. Birinci aşama, ortak fizibilite çalışması ile talep, maliyet, lokasyon netleştirilir. İkinci aşamada ise şirket yapısı ve pay dağılımı belirlenir. Üçüncü aşama, hukuki altyapının kurulmasıdır. Ortaklık sözleşmesi ve fikri mülkiyet koruması bu aşamada çalışılır. Üretim başlamadan önce tüm tarafların yükümlülükleri netleştirilmelidir. Bütün aşamalar için hukuki danışmanlık şarttır. Çünkü detaylar, ülkelerin farklı mevzuatları ileri aşamalarda krize dönüşebilir. Türkiye, yüksek teknolojili üretim yatırımları için cazip teşvikler sunuyor.
yüzde seksene kadar vergi indirimi, O S B'de arsa tahsisi, gümrük muafiyeti, enerji desteği, S G K primi ve K D V muafiyeti avantajı bunlar arasında sayılabilir. Bu süreçte kilit kurumlar Invest in Turkey, Sanayi Bakanlığı ve KOSGEB'tir. Yatırımcıya özel destek danışmanlığı da mevcuttur. Şimdi Türkiye'nin Çin'den iki bin yirmi dört yılında ithalatını yaptığı toplam kırk beş milyar dolar içindeki ilk on beş ürünün TradeMap'ten alınan listesine yakından bakalım. Ürünlerin dörtlü G T I P sistemine göre isimlerini sekiz bin beş yüz on yedi, sekiz bin dört yüz yetmiş bir, sekiz bin yedi yüz üç, yedi bin iki yüz sekiz ve sekiz bin yedi yüz sekiz gibi sayabiliriz. Türkiye'nin Çin'den yaptığı ithalatın ön sıralarında yer alan G T I P sekiz bin dört yüz yetmiş bir grubunda endüstriyel bilgisayarlar ve sunucular, ağ sistemleri vardır. Yıllık ithalat bir milyar doların üzerindedir. Bu ürünler Türkiye'deki O S B'lerde kolayca üretilebilir, A B'ye ihracat avantajı ile katma değer artırılabilir. İkinci öncelikli sektör, G T I P sekiz bin beş yüz on yedi, telekom ve beş G sistemleridir. Türkiye'nin dijital altyapı yatırımları hızlandı. Huawei, Xiaomi gibi firmalar üretime başladı. G T I P sekiz bin beş yüz on yedi kapsamında beş G baz istasyonları ve mobil modemler, iletişim cihazları vardır. Bu ürünler içinde Türkiye O S B'leri yerli mühendis ile Çin teknolojisi birleşince ortaya yüksek kalitede, düşük maliyette ürünler çıkacaktır. beş G ihaleleri yerli üretimi zorunlu kıldığından büyük fırsat kapıdadır. Üçüncü öncelikli sektör, G T I P sekiz bin yedi yüz üç, sekiz yüz sekiz, motorlu, hibrit, elektrikli araçlar ve bunların yedek parçalarıdır. Elektrikli ve hibrit araçlar Türkiye'nin ithalat listesinde hızla yükseliyor. Özellikle elektronik aksamlar Çin'den geliyor. Batarya sistemleri, sensörler, motor kontrol birimleri önemli ithalat başlıklarıdır. Teknoparklarda kurulacak ortak Ar-Ge merkezleriyle hem üretim yapılabilir hem ihracat desteklenebilir. Türkiye otomotivde montajdan üretime geçmelidir. Türkiye için bir örnek teşkil etmesi açısından Çin'in Belarus'ta iki bin on iki yılında kurduğu Great Stone Endüstri Parkı'nı iyi incelememiz gerekiyor. Bu endüstri parkı inovasyon ve teknolojinin en ileri noktasındaki Çinli firmalar için bir merkez olmuştur. Endüstri Parkı Minsk'e yirmi beş kilometre uzaklıkta olup toplam yüz on iki kilometre karelik bir alanı kaplamaktadır. Endüstri Parkı içinde elektronik, telekomünikasyon, ilaç, tıbbi cihazlar, hassas kimya, biyoteknoloji, makine yapımı, yeni nesil malzemeler, entegre lojistik, elektronik ticaret, büyük veri depolama, işleme ve Ar-Ge gibi alanlarda Çinli ve Belaruslu firmalar birlikte çalışmaktadır. Türkiye'nin de buna benzer bir endüstri alanı oluşturması ve altyapısı hazır olarak yatırımcılara sunması cazibe yaratabilir. Bir ticari ortaklık kurulumunda kültürel uyumluluk ve riskler önemlidir. Karşılıklı kazanmak için birbirini anlamak şarttır. Çinli iş insanları uzun vadeli plan yapar ve detaylı süreç ister.
Türk iş dünyası ise çözüm odaklıdır, krizleri esneklikle aşar. Bir ortaklıktan başarı kazanmak için kültürel farklılıkları anlamak, açık iletişim kurmak ve önce güveni inşa etmek gerekir. Her yatırım fırsatı beraberinde risk de getirir. Kur riski döviz korumalı sözleşmelerle dengelenmeli. Tedarik riski yerli yan sanayi ile desteklenmeli. Zamanlama riski cezai şartlar ve net takvimle önlenmelidir. En sık yapılan hata, kültürel iletişimi hafife almaktır. Çinli firmaların Türkiye yatırımlarında başarı örnekleri oldukça çoktur. B Y D, Manisa'da elektrikli araç fabrikası kuruyor, X C M C, Bursa'da forklift ve vinç üretimi yapıyor, Hikvision Türk ortağıyla endüstriyel kamera üretiyor, Alibaba, Trendyol'la e-ticaret lojistik altyapısı geliştiriyor. Bu yatırım modelleri sadece üretimi değil, Ar Ge, ihracat ve servis ağlarını da kapsıyor. Türkiye'de Çinli ortaklarla üretim kurmak için doğru zaman bu zaman. D E I K, Invest in Turkey ve sanayi odaları bu süreçte stratejik ortaklar. Artık sadece üretim değil, birlikte küresel marka inşa etme zamanı. Gelecek işbirliğiyle kurulur. Harekete geçin. Kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımızı da seyretmeyi unutmayın.